Tüm hayatınız boyunca hayalini kurduğunuz araba markasını düşünün. Çoğunuzun aklına Ferrari, Lamborghini veya Porsche gelir. Eğer size bu arabaları kendi elinizle yapabileceğinizi söylesek ne derdiniz? Şaka yapmıyoruz. Bu videoda size dünyadaki en çılgın el yapımı arabaları göstereceğiz. Eğer bize inanmıyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin ve görün. Hadi başlayalım. Başlamadan önce bize destek olmak için abone olmayı unutmayın. Attığımız en ilginç videolardan anında haberdar olmak için abone ol butonu yanındaki çarkı tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz. Micro Project Lego Arabası. Özverisi sayesinde dünyanın ilk hareket edebilen Lego aracını yapan 20 yaşındaki Romanyalı Raul Oida bu aracın iki kişiye kadar taşıyabileceğini belirtti. Bu tarz bir hobi aracı çok pahalıya kaçabilir. Fakat Raul bu proje için bir yatırımcı sayesinde 20.000 dolar harcayabildi. Arabayı inşa edebilmek için 500 binden fazla Lego parçası gerekiyordu. Ek olarak arabanın tekerlekleri ve ana taşıyıcı aksamı haricinde her yeri Lego'dan oluşmaktadır. Aracın motorunda 256 adet pistol bulunmaktadır. Çıkabileceği en yüksek hız saatte 300 km olarak ölçülmüştür. McLaren Formula 1. Kendi kendine eğitmiş araba tamircisi McLaren Formula 1 aracının tamamen kopyasını yaptı. Bu ona sadece 26.500 dolara mal oldu. Orijinal McLaren Formula 1'in değeri bu arabanın yaklaşık 250 katı daha pahalı. Sizce de parasının büyük bir miktarını kurtarmış ama değil mi? Saatte 320 km hıza kadar çıkabilen bu arabayı toplamak için tam tamına 8 yılını harcamış. Polonyalı adam bu replikayı yapmaya sıfırdan başlamış. Arkadaşları ve ailesi bu projeyi yaparken ona yardım etmişler. Ek olarak aracın kaportası cam elyafından yapılmıştı. Aracın motoru BMW'den, frenleri ise Mercedes'ten alınmıştı. Adamın yaptığı McLaren Formula 1 replikası 200'e 6 saniyede ulaşıyordu. Orijinal arabadan 2 kat yavaş olmasına rağmen ev yapımı araba için hala çok yüksek bir hız. Lamborghini Countach. Vaktiyle Ken M. Hoff adındaki Amerikalı bir adam kendi Lamborghini Countach'ını toplamaya karar verdi. Özverili davranıp sonunda bunu başardı. Bu proje evinin bodrumunda başladı. Araç hazır olduğunda onu oradan çıkarması gerekiyordu. Bunu yapmak için kazı makinesine ihtiyacı vardı. Çünkü tahmin edebileceğiniz üzere bodrumdan yola çıkabilecek bir çıkış yoktu.
Bu hikayenin en ilginç tarafı ise arabanın tekerlek diski dahil neredeyse tüm parçaları Emhoff yapmıştı. Aracın kaplaması orijinal Lamborghini Countach'ta olduğu gibi alüminyumdu. Bu adam neredeyse 17 yılını ve birkaç bin dolarını bu arabayı toplamak için harcadı. Arabada Ford Cleveland 514 beygirlik V8 motoru var. Buna ek olarak 5 vitesli manuel şanzımanı bulunmaktadır. Süspansiyonları Corvette marka araçtan alınmıştı. İlaveten arka fren lambaları, ön cam, park ışıkları gibi bazı parçaları orijinal Lamborghini Countach'tan alınmıştı. Araba Miami'de 80 bin dolardan fazla bir miktara satıldı. Ken'i bilmem ama ben bu arabayı satsaydım çok üzülürdüm. Ama tekrar düşündüm de galiba satmazdım. Ferrari 355 Targa. Hepimizin sahip olduğu en az bir hobi vardır. Ama araba tamircisi Jos Barboso yapılması neredeyse imkansız bir şeye imza attı. Favori arabası olan Ferrari 355 Targa'nın tam bir kopyasını inşa etti. Hem de sadece 8 aydı. Bu arabayı inşa etmeye sıfırdan başladı. Arabanın iskeletini inşa etmek için setin hepsini satın almadı. Onun yerine parçaları diğer arabalardan aldı. Barboso'ya aracın şasisi, süspansiyonu ve diğer parçaları toplamanın sonucunu görmek için can atan arkadaşları tarafından verildi. Birkaç ay sonra araba Ferrari'nin kopya versiyonu olarak kapının önünde duruyordu. Aracın içinde ise 200 beygir gücündeki V6 motor ve 5 vitesli şanzıman bulunuyordu. Arabanın inşasını tamamen bitirmek için Barboso yaklaşık 100 bin dolar harcamıştı. Ne düşünüyorsunuz? Sizce buna değmiş mi? Sonuca bakacak olursak bizce değmiş. Splinter. Araba yapmak için en iyi materyal odundur ya da en azından bu projenin oluşturucuları öyle düşünüyorlardı. Adı The Splinter olan bu araba Porsche ve Lamborghini gibi arabalar kadar hızlı ve güçlüdür. Bu aracın geliştiricileri ellerinden geldiği kadar iskeleti, süspansiyonu ve hatta jantları dahil her yerinde odun kullanmaya çalışmış. Araç oluşturulurken farklı türdeki ağaçlar kullanılmıştır. Süspansiyonları için yalancı portakal ağacı, jantlar için meşe ağacı, arka koltuk içinse kiraz ağacı kullanmışlardır. Araca 4.6 V8 Cadillac motoru yüklenmiştir. Tabii ki bu araç seri halinde üretime çıkmayacak. Şu an dünyada tek bir Splinter bulunmaktadır. Tasarımcılara göre bu aracın beklenmedik materyalle yapılabileceğini gösteriyor. Kesinlikle başarılı olduklarını düşünüyoruz. Sizce izledikleriniz arasında en başarılı hangisi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.